Salih, Hacı Ahmetoviç, Fernandez, Onur, Abubakar, Muleka 11'i. Beşiktaş sahaya bu şekilde dizilecek. Maç başlıyor. İyi bir skorla, iyi bir oyunla dönelim İstanbul'a. Başarılar Beşiktaş. Şaparenko bıraktı. Vanat'ın şutu dışarı gidiyor. Vanat. Şaparenko. Jetson Fernandez. Şimdi Salih'ten Abubakar'a. Abubakar sıyrıldı rakibinden. Abubakar gidiyor. Bıraktı sağ tarafı Onur'a. Çok iyi geldik. Onur çevirdi. Abubakar! Salih! Olmadı, olmadı, olmadı. Nasıl olmadı? Müthiş bir pozisyon. Harika geldik. Enfes geldik. Bu golle bitmeliydi. İnanamıyorum. Abubakar'ın vuruşunun güzelliğine bakın. Şu kaliteye bakın. Salih ah, olmadı. Kontratağa çıkma çabasındalar. Timçik. Timçik. Uzaktan şut Mert. Vanat'ın şutu. Hacı Ahmetoviç kime atacak? Hacı Ahmetoviç yanına oynadı Amartey. Şimdi Rozier. Rozier içeri Abubakar'a. Abubakar orada ters vuruş dışarı gitti, korner. Bekledik bekledik, en uygun anı bulduk, korner. İşte pozisyon bu. Hacı Ahmetoviç açıyor oyunu. Onur. Onur kesti.
Çok iyi.
Muleka! Yine Muleka! Maçın hakemine gözler penaltı.
Penaltı.
Verdi penaltıyı. Verdi penaltıyı. Penaltıyı kullanacağız Bükreş'te. Muleka orada. Elle oynama penaltı işte izliyoruz. Onur. Muleka elle oynama. Abubakar geldi. Abubakar! İşte gol, 1-0 Abubakar. Yine atıyor. Yine boş geçmiyor. Ben sana Abubakar.
Gol Beşiktaş.
1-0. Ayağına sağlık Abubakar. Ayağına sağlık.
In the 40th minute, goal scored by number 10, Vincent Aboubakar. Dinamo Kiev Beşiktaş 0-1.
1-0 öndeyiz. Sidorçuk. Voloshin bıraktı. Dubinçak. Orta geldi. 1-1.
47. dakika. Dinamo Kiev 1, Beşiktaş 1. Evet. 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 El havada evet. O kadar güzel oldu ki.
Offside.
Offside, 1-0 öndeyiz. Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç. Salih atsa. Çok güzel pas Salih, bravo. Rozier top aldı, Onur önde. En arkada Abubakar, Rozier. Rozier gönderdi içeri doğru Onur'a. Onur kafayla Abubakar'a. Ben sana Abubakar. Abubakar aradan geçti, yerde kaldı.
Oo.
England'a baktık. Devam Muleka şimdi. Muleka. Muleka devam ettirdi pozisyonu. Muleka. Dışarı gidiyor top. Karavaev. Bujalski, Karavaev. Şaparenko 1-1.
Gol Dinamo Kiev.
Dakika 64 oldu. Hacı Ahmetoviç yaptı ortayı. Kafa gol!
Oo, harika.
Gol! İşte gol! Koli! Atıyor Koli golünü yine. Duran top Koli gol!
Ya göstere göstere vurdu yalnız.
Yakın mesafe, ayakta şut çeker gibi kafa vuruşu. İmza Koli'den, Koli'den.
6, Omar Colley.
Geliyorlar soldan. Dubinçak. Dubinçak. Orta. Kafa.
Aa.
Voloshin.
Çok kolay izin vermeye başladık ya.
Voloshin sağ tarafa gönderdi. Yerden pas. Mert. Yalnız boş bırakmayalım. Yerden oynadı Rozier. Rashica. Rashica. Rashica Rozier. Rozier. Rozier Buşan'ın kucağına gitti. Bujalski. Karavaev. Çok tehlikeli geldiler. Mert. Mert. Mert.
Diallo Samba. Gedson Fernandes pres. Gedson koşuyor. Ne depar Gedson'dan. Gedson alıyor topu. Hadi Gedson bitir. Hadi at bunu. Gedson olmadı.
Son anda açtı.
Olmadı. Olmadı. Bu koşuya, bu takibe, bu depara, bu efora gol yakışırdı Gedson, olmadı.
Ah. Ah, son dokunuş sanki açıyı ekstra daralttı. Yani Şenol Hoca da mutsuz biraz pozisyondan dolayı, haklı.
Yıkıldık. Resmen yıkıldık. Dinamo Kiev atakta. Şaparenko Amartey. Dışarıya. Dışarıya. Bujalski. Bujalski dışarıya. Rozier. Amartey. Amartey. Rashica. Rashica çıkartalım oradan. Mert.
Bravo Mert.
Rashica. Faul. Evet. Cenk giriyor. Amartey. Aman. Dikkat edelim. Dikkat edelim.
Bravo Gedson.
Dikkat edelim Koli. Mert. Aman. Yani Amartey hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Yalnız bu kadar eforlu oynayan Gedson'un şurada yaptığı koşu Vanat'la beraber inanılmaz.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Yani müthiş bir patlayıcılık ve yani pas şansını, pas açısını tamamen kapatan bir koşuydu. Opsiyonları tamamen daralttı Gedson'un o takibi. Bravo.
Zaynutdinov. Rashica boş gelir mi? Geldi Rashica'ya.
Hadi.
Rashica çekti. Rashica pas. Pas geldi. Zaynutdinov gol!
Oo!
Gol! Gol!
İşte bu ya.
Gol! Gol!
İşte bu.
Bu kadar ya. Bu kadar. Bu kadar. Zaynutdinov bu kadar. Bu kadar.
Gol Beşiktaş.
İşte bu. Üçüncü kez öne geçiyoruz. Üçüncü kez Emre.
Bakhtiyor Zaynutdinov. Dinamo Kiev Beşiktaş 2-3.
Evet bitir.
Bitti.
Evet. Maç bitti. Beşiktaş kazandı. Beşiktaş Dinamo Kiev karşısında 3-2 kazandı.